Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde tarayıcı penceresi açmayı göreceğiz. Önceden oluşturduğumuz indeks sayfamızı açalım ve burada manzara resmini tıkladığımızda bizi yeni bir pencerede, yeni bir tarayıcı penceresinde istediğimiz boyutlardaki bir tarayıcı penceresi açmayı göreceğiz. Bunun için boş bir sayfa açıp bu sayfamızı manzara resmi olarak kaydedelim. Bir satır ve bir sütundan oluşan bir tablo ekleyelim. Tablomuzun kenarlıkları olmasın. Ve buraya bir tane manzara resmi atalım. Sayfamızı kaydedelim. Şimdi indeks sayfamızdan manzara resmi sayfamıza köprü atacağız. Bunu normal köprü olarak değil de etiketlerden davranışlar bölümünden tarayıcı penceresi açı kullanıp adresimizi, yolumuzu buradan belirtelim. Nereye gönderecek bizi? Manzara resmine gönderecek. Evet, ölçülerimiz beş yüze dört yüz olsun. Buradaki diğer etkinlikleri isteğimize göre seçip ya da seçmemek size kalmış bir şey. Tamam diyelim. Sayfamızı kaydedip bir ön izleme yapalım. Şimdi manzara resmini tıkladığımızda evet, beş yüze dört yüz ölçülerinde. Bunu biraz daha küçültebiliriz. dört yüz ona üç yüz yirmi olarak değiştirelim. Evet, bu da çok küçük oldu. Değiştirmek için de manzara resmini seçip davranışlar bölümünde zaten gelmiş oluyor. Çift tıkladığımızda dört yüz otuza üç yüz elli olarak Evet arkadaşlar, yeni bir tarayıcı penceresi açmayı bu şekilde görmüş olduk. Dikkat ederseniz burada internet adresini gireceğimiz bölümler ve kaydırma çubuklarımız yok. Bizim belirlediğimiz ölçülerde bir yeni bir tarayıcı penceresi açmış olduk. Bunu resimler içerisinde de deneyebiliriz. Burada e, küçük bir resmimiz olabilir. Tıkladığında yeni bir sayfada o resmin daha büyük e, bir şeklini göstermek için de bu özelliği kullanabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.